Sürdü efendim, hazırlanmanız?
Çok teşekkür ederim.
Çok şık görünüyorsunuz.
Ee, iki saat sürdü ama kıyafetin tabii bana özel dikildiği için bir on beş günlük hikayesi var. Riza Vanessa yaptı kıyafetimi, bana özel yaptılar. Bu geceye böyle güzelce hazırlandım. Keyfim çok yerinde. Çok güzel bir akşam olacak. Hepinize iyi eğlenceler diliyorum.
İki saatin sebebi çocuklar mı acaba?
Yok, gündüzden onunla o işleri hali artık organize yaşayabiliyorum. <laughs> Ee, onlar zaten evdelerdi. Ben burada e, yakında bir yerde, otelde hazırlandım. Ekibimle beraber. Onlar zaten evde izliyorlar.
Babaya mı kaldı?
Ee, babamız da bugün çalışıyor.
İki çocukla zor oluyor mu böyle?
<laughs> Biz çalışan aileyiz.
Zor oluyor mu böyle geceleri hazırlanmak, işte iş koşturmak?
Ee, ben artık rutini oturttum yani. Ee, Ben e, planımı yaptım. E, konsere de gidebiliyorum. Her şeyi çok güzel e, ayarlayabiliyorum. Tabii ki e, yani hani normalde tek başına olmaktansa e, çok fazla bir sorumluluk var. İşte şimdi gelirken de e, tekrar bir aradım. Tekrar bir işte ne yediler, ne içtiler, ne yaptılar, ne yapıyorlar diye sordum ama e, yani işimi yaptığım için çok mutluyum. Onlar da beni şimdi ekrandan izleyecekler evde.
Ödül vereceğim.